Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz arkadaşlar soru cevap arkadaşlar. Sizin sormadığınız soruları cevaplayacağım arkadaşlar. Normalde ben bunu arkadaşlar arkadaşıma ayarlamıştım. Hani onunla birlikte soru cevap yaparız diye. Yani aklım unutmayayım diye bu kağıda yazmıştım. Şimdi bu kağıttan cevaplayacağım buraya arkadaşlar. Kusura bakmayın, heyecanlanıyorum videoyu çekerken. O yüzden dolayı konuşmalarım biraz şey oluyor. Hani çekemeyen tofaş gibi. Kekeleyip duruyorum. Arkadaşlar ilk başta bu kağıda açtım ama başlamadan önce şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yaşım 19-20 yaşındayım arkadaşlar. 7 Nisan doğumluyum. Konya Beyşehir doğumluyum aslında arkadaşlar. Köyümüz Konya Göçer arkadaşlar. Kasabası arkadaşlar. Kimse bilmez pek fazla. Şeye bağlı, Hüyü'ye bağlı arkadaşlar. Zaten buralar fotoğraflarını koyabilirim. Şöyle. Böyle arkadaşlar, o zaman <laughs> kağıttan yavaş yavaş başlayalım yapmaya. YouTube'a nasıl başladın? Arkadaşlar ben YouTube'a nasıl başladım? Güzel soru. Normalde ben kardeşim YouTube videoları izliyordu. Ben de hep merak ediyordum. Nasıl çekiyorlar, nasıl yapıyorlar diye. Nereden bileyim ben de YouTube'a başlayacağım mı? Sonra arkadaşlar izleyince heves ettim. Belki yapamam diye heves etmiştim, bırakmıştım. Ondan sonra nasıl olduysa, nasip olduysa liseye başladım. Lisede bir arkadaşım video çekiyormuş. YouTuber çıktı. Beni gaza getirdi. Sen de yap dedi. Sen de yap dedi. Cesaretlendirdi. Ben de cesaretimi toplayıp video çekmeye başladım. Tabii ilk başta dalgalar falan geçildi derken tamam dalga geçildi ama güzel oldu. Kanalımı yükselttiler. Teşekkür ederim onlara buradan. YouTube'a ben 5 Nisan 2017'de başladım. Arkadaşlar. Instagram hikayelerini ve fotoğrafların altına gönderme mi yapıyorsun yoksa öylesine mi paylaşıyorsun? Yok arkadaşlar, gönderme yapıyorum. Doğrudur. Hem genel olarak yapıyorum hem de sevdiğim yapıyorum. Bak, sevdiğine ne gibi sürprizler yaparsın arkadaşlar. Buralara fotoğraflarını koyarım yine. Hiç söylemek istemiyorum. Haline mesela arkadaşlar benim hayalim ya yardım şirketi kurmak, ya yardım etmek ve arabaları sevdiğim için arabayla ilgili bir şeyler yapmak arkadaşlar. Şimdi anında başlayalım arkadaşlar. Benim hayalim şu arkadaşlar. Hani dışarıda kalan veya hayvanlar hani susuz kalıyorlar. Mesela benim de kedim var. Benim de kedimin dışarıda kaldığını düşünseniz veya kendi kedilerinizin, hayvanlarınızın dışarıda kaldığını düşünseniz de aç, susuz, zayıflıktan arkadaşlar. Yardım etmek için bir vakıf düşünüyorum arkadaşlar. Pek hayalimden bahsetmek istemem ama mecbur bahsediyorum. Soru cevap arkadaşlar. Sonra araba demişken arabayla ilgili arkadaşlar lokanta kurmayı düşünüyorum. Alt katı full modifiye arkadaşlar. Üst katı lokanta, arabalar, koleksiyonlar falan var. Koleksiyon araba toplayasım var arkadaşlar. Hayalim var mesela öyle. Tabi özenenler çok olacak bu hayal dedikten sonra. Hedefim var mı? Evet arkadaşlar, hedefim var. İyi bir yere varabilirsem çok iyi şeyler yapmayı planlıyorum. Ama hedeflerimi şimdi burada söylesem de ya yalan olur ya gerçek olur. En iyisi gerçekleştiğinde görürsünüz. En çok derdini kimle paylaşırsın? En çok derdim arkadaşlar benim Bünyamin'den arkadaşım var.
Artık adını da söyledim, soyadını vermeyeyim. Şimdi kızar mızar adımı verdin diye. O yüzden dolayı benden bir yaş büyük ama küçüklükten beri arkadaşız arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz senden büyük nasıl küçüklük arkadaşınız var? Anlatmayayım isterseniz. Biz eskiden Kepez'de oturuyorduk. Sonra Etiler Mahallesi'ne taşındık. Benim hiç arkadaşım yoktu doğru düzgün. Mahallede beni dışarı çağırdılar falan derken sohbet etmeye başlarken arkadaş da kardeş de olduk arkadaşlar. Kısa kısa geçiyorum metotları. Çok iyi bir insan. İyi ki var. Ona teşekkür ederim. Bir de kuzenim var arkadaşlar. Kuzenimle paylaşıyorum. Küçüklükten beri arkadaş. <laughs> Kuzenimle paylaşıyorum. Kuzenim de iyi ki var. Ona da teşekkür ederim. Ailem de teşekkür ederim. En çok derdini kiminle? Ha, onu yaptık ya. Da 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 da. En sevdiğin YouTuber kim arkadaşlar? Ben her emek veren YouTuber seviyorum arkadaşlar. Video editlemesi kolay bir şey değil. Ben bu videoyu mesela 4-5 kere uğraştım. Dünden beri uğraşıyorum. Mesela videom 180p'yi kabul ettiği için normalde ben 720p çekiyorum. İleriki zamanlarda daha GoPro kullanmayı bilmediğim için 720p telefonu çektiğim için arkadaşlar böyle. O yüzden dolayı. En sevdiğim YouTuber kim diye, evet arkadaşlar, hemen emek veren YouTuber'ları seviyorum arkadaşlar. Hemen kelime atladım ya. Her YouTuber'lar hepsi emek veriyorlar. Video editlemesi o kadar kolay bir şey değil. Daha demin dedim ya, Red Light çekiyoruz arkadaşlar. Kolay bir şey değil yani. Her YouTuber'ı çok seviyorum. Nasıl bir araba projem var arkadaşlar? Şimdi burada projemi pek bahsetmek istemiyorum ama ya ben araba tasarımı yapmak istiyorum. Ama benim de bir hayalim pilot olmak arkadaşlar. Şimdi ne pilotu diyeceksiniz? Uçak pilotu değil ama hani bildiğimiz dönem var ya. Ya şimdi burada hayalimi açıklamak istemiyorum. Ama projemi açıklayabilirim arkadaşlar. Benim hayalim Nissan 200X S13 arkadaşlar. Silvia'lar var. Onlara hibrit motor düşünüyorum. Turbolu arkadaşlar. Turbolu derken hibrit motor olacak arkadaşlar. Turbosu da hibrit olacak. Kayacak araba güzel bir şekilde. Şarj dinamosu falan ama burada pek fazla bahsetmeyeyim. Kısa kısa geçiyorum. YouTube'da en sevdiğim video hangisi arkadaşlar? Skoda Scala arkadaşlar, YouTube'da en sevdiğim video. Neden o kadar çok dislike aldı bilmiyorum. Tamam ben tanıtmasını bilmiyor olabilirim ama araba kendinden mi göstermiyor anlamıyorum ki. Siz çekin o zaman biz izleyelim. O, benden başka YouTuber'larınkine bakıyorum. Aynı dislike lan aynı. 16 beğeni benimki mesela. 23 dislike herhalde. Öyle hatırlıyorum. Ama iyi izleme emeğiniz iyi geçti. Siz teşekkür ederim. 1.3 bin izlenme olmuş arkadaşlar. Teşekkür ederim. Ah bir de şunu aboneye gösterseniz. Şu saygıyı.
Hangi okul hangi bölüm arkadaşlar? Diplomam, ben mezun oldum arkadaşlar. Buradan hocalarıma teşekkür ederim. Önce yıl bizim şeyimizi çektiği için. Sancımızda arkadaşlar. Konyaaltı Bahtiyar ve Teknik Anadolu Lisesi arkadaşlar. Mezunuyum arkadaşlar. Çok güzel bir okul ama ilk başta arkadaşlar olarak sıkıntı çekebilirsiniz ama alıştıkça arkadaş ortamı güzel ama bir yanı kötü, bir yanı iyi arkadaşlar. Lise ortamını biliyorsunuz zaten. Neydi la konumu ha? Meslek ne arkadaşlar? Benim mesleğim arkadaşlar otomotiv üzerine, otomotiv sektörü arkadaşlar. Bildiğiniz üzere beni Instagram'da takip edenler zaten biliyordur daha önceden. Bir şeyde arkadaşlar, o serviste otomotiv üzerindeydi arkadaşlar. Anlatamadım da neyse. Anladınız siz. Bir firmanın üzerindeydim arkadaşlar. Orada staj görüyordum. SUV araçlar falan vardı arkadaşlar. Güzel bir yerdi. İlk başta çekindim arkadaşlar yapamayacağım diye. Sonra yaptıkça geliştim arkadaşlar. Şimdi her arabayı biliyorum ama öğreneceksiniz. Çok güzel. Buradan ustalarıma da teşekkür ederim. Az dalga geçmediler. Ben de onları sevmiyorum. Üniversite okuyacak mısın? Evet. Arkadaşlar okuyacağım ama puanım yetersiz geldiği için tekrardan girmeyi düşünüyorum. Üniversite sınavına arkadaşlar. Puanımı söylemek istemiyorum. Hiç dalga kaynağı olasım yok. Ne tarz giyinmeyi istiyorsun arkadaşlar? Instagram'dan bilen bilir zaten. Üstümdeki kıyafet, böyle arabalı tişörtleri severim. Hayalimdeki araba Honda Civic, bir de Chevrolet Amerikan arabalarını seviyorum. Alman arabalarını seviyorum arkadaşlar. İtalyan arabalarını. İşte böyle gömlek tarz giymeyi seviyorum ama ben pek Antalya gibi yerde yaşadığımız için tişört arkadaşlar tercihim. Tişört daha güzel arkadaşlar. En sevdiğin yemek ne arkadaşlar? Her yemeği seviyorum ama arkadaşlar en çok sevdiğim yemekler brokoli, işkembe çorbası, kelle paça. Size iğrenç gelebilir ama güzel yemek onlardı. Pilav, et pilav gibi. Ama burada canımız çekmesin. Pek fazla hepsini söylemek istemiyorum. Tüp malzemeden arkadaşlar. Buraya fotoğrafını koyarım. Arkadaşlar. Hiç delice bir şey yaptım mı? Evet. Delice bir şey yaptım arkadaşlar. Kuzenimle biz neler yapmadık ki? Sabaha kadar uyumadık arkadaşlar. Belki siz de uyumamışsınızdır. Ezan okunana kadar. Gittik. Gece gece balkonda yattık arkadaşlar. Tahta bir balkon vardı böyle. Orada yattık. Sabah kalktığımızda <laughs> ezan okunuyordu hoca. Hoca demişim. Oradan adam müdür bize doğru bakıyordu. Dağa falan tırmandık. Neler yapmadık ki?
Arabayla gezdik.
Karın Kara top oynadık. İşte onların hepsi deliceydi arkadaşlar. YouTube'dan para kazanıyor musun? Hayır arkadaşlar. YouTube'dan para kazansam da zaten sonra sonra açıklarım. Ya başka kanaldan ya kendi kanalımdan açıklarım. Para kazanmıyorum. Çok da merak ediyorsunuz. Hep lisede de çok merak ediyorlardı arkadaşlar. Para kazanıyor musun diye. Zaten para kazansam Daha güzel içerikler üretirim. Kısaca söylediğim. YouTube'da sevgilin var mı arkadaşlar? Sevdiğim vardı ama arkadaşlarımın yüzünden hiçbir zaman olmadı. Hep benden nefret etti. O yüzden dolayı anlatmak istemiyorum bunu burada. YouTube'da canlı yayına başlayacak mısın? Evet arkadaşlar, YouTube'da canlı yayına başlayacağım ama belirli bir aboneye ulaştıktan sonra da olabilir, ulaşmadıktan sonra da olabilir arkadaşlar. Ya oyun videosu çekerim ya yine böyle değişik değişik videolar ya da ilk başta böyle başlarsam soru cevap videosu olarak başlayabilmeyi düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir video oldu. Bu da arkadaşlar diplomayı tam göstermedim. İşte mezunuz. Evet, böyle daha güzel içerikler gelmesini istiyorsanız lütfen buradan kanalıma abone olun. İster dislike atın, gönlünüzden ne kopartırsanız onu koyun. Ama kötü yorumlarınızı hiç beklemiyorum. İyi yorumlarınızı bekliyorum. Hadi görüşmek üzere.